Arkadaşlar birlikte evlere, bizim yerlere bakıyoruz derken bakın. Burada ben mücevher buldum. Bakın. Şu mücevher. Bir mücevher. Ablam buna misket mücevheri diyor. Ama değil. Ah, değişik. Hadi köpeğe bakalım.
Gel. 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 Al.
Kemik mi yiyeceksin sen? Kemik yiyor. Burada da tamam sus. Arkadaşlar bir de burada paşa paşa şey buldu. İnek boynuzu buldu. Çok tatlı. Yiğit, videoyu dört dakika dört saniyeliğine çekebiliyorum sadece.
Niye?
Bilmiyorum ki. Gördüğünüz gibi tatlı mı tatlı kemiğini yiyor. Değil mi Yiğit?
Evet. Lan yedi.
Arkadaşlar az önce bir olay yaşandı. Çok kötü bir olay paşaya karşı.
Arkadaşlar önce ben size bir şey...
Dur dur. Onu şey e, videonun bölüm ikisinde yaparız.
Arkadaşlar size bir şey anlatabilir miyim? Ama Aydın sakın karışma. Köpeğin Aydın'a...
Yiğit, onu başka zaman anlatırsın.
Tamam.
Yiğit, iki dak iki dakika yirmi beş saniye falan mı olsa?